Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi bugün sizlerle beraber bir köpeklerin hem durumunu hem de yeni gelen köpeğimizi tanıtacağım. Yeni köpek geldi. Şimdi ilk baştan Poyraz böyle. Şimdi Efe'ye gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bayağıdır böyle video çekmiyordum. Şimdi çektim. Efe! Efe, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Efe? Arkadaşlar Efe'yi de salıyoruz ama hep salınmak istiyor Efe. Değil mi Efe? Şimdi arkadaşlar yeni köpek geldi. İsmi ATEŞ. Şimdi onu tanıyacağız sizinle birlikte. Şu anlık yeri burası arkadaşlar. Şurada kulübenin içi. ATEŞ o. ATEŞ. ATEŞ. Bakın bakın bakın. <laughs> Evet arkadaşlar. Köpeğimiz, yeni köpeğimiz ATEŞ. İsmi ATEŞ. Cinsi Fino arkadaşlar. Yani pali köpeği diye geçiyor. Bize geldi arkadaşlar. Erkek. İnşallah bununla birlikte güzel videolar gelecek. Şöyle. Bakalım. Teşo. Gelecek mi Teşo? ATEŞ. Sen uyu ATEŞ. Evet arkadaşlar. Bununla video gelecek. Arkadaşlar bu arada artık tavşanları sattım. Artık tek bu kaldı. Bunu da sahiplendireceğiz inşallah. Şöyle. Şöyle arkadaşlar artık bitti. Yeni gelen köpeğimiz böyle. Onunla ilgili sorularınız varsa sorabilirsiniz.
Şu Ateş. Arkadaşlar ismi yani Ateş, sizin daha iyi fikriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Belki koyarız ismini farklı. Benim Ateş hoşuma gitti. Güzel. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yeni köpeğimizle ilgili sorularınız varsa sorabilirsiniz. Cevaplarız. Sağlıkla kalın. Görüşürüz arkadaşlar.